Herkese merhaba, bugün sizlerle InShot uygulaması nasıl kullanılır onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim, iyi seyirler. İlk başta App Store'ya girelim ve buradan InShot uygulamasını yükletelim. Ben de yüklü olduğu için direkt giriyorum. Buradan bir video seçelim galerimizden. Ben örnek bir video seçtim buradan. Ve e, ilk başta şuradan başlayalım. Buradan tuvaldan e, istediği açıyı yapabiliyorsunuz. TikTok, Instagram, YouTube gibi. Genellikle orijinal daha iyi oluyor. Müzik ise e, Android araçlarda indirip buradan parça deyip dosyalardan alabiliyorsunuz. Ama videodan ses, e, iPhone'larda videodan ses ayıkla deyince bir videonuzdan şarkıyı alabiliyorsunuz. Etiket ise buradan etiket falan yapma veya buradan bir fotoğrafınızın etiketini falan koyma. E, metin ise videonuza metin yazabilirsiniz buradan herhangi bir şey. E, filtre, filtreyi değiştirebilirsiniz buradan. Veya efekt falan koyabilirsiniz. Örnek filtreyi bunu falan koyalım. E, ondan sonra bip diyor buradan. Bip'ten de yine galerinizden bir şey koyabilirsiniz. YouTube'da örnek yanlarda falan bir şey çıka- çıkabiliyor. E, şu kesme işareti çok önemli bir şey değil. Böl ise bir videoyu bölmek istiyorsanız tam hangi yerine getiriyorsunuz. Buradan böle basıyorsunuz. Ve bu arada ortadaki yerlerden geçiş yapabilirsiniz buradan sağ sol yuvarlak gibi. Ama bunlar kullanılmıyor. Onlar paralı olduğu için. Buradan geçiş yapabiliyorsunuz. Örnek şöyle. Arada bir geçiş sahnesi oluyor. Onu tabi yükseltebiliyorsunuz. Ben de şu an düşük olduğu için olmadı. Bunu yükseltiyoruz ve izleyin. Arada bir geçiş oluyor. Sonrasında ise sil var. Sil zaten istediğiniz bir sahneyi silmek için. Hacim ise videodaki sesi kısma. Videoda arkada bir ses geliyorsa onu kısabiliyorsunuz ve direkt videonun sesini kısabiliyorsunuz. Hız ise buradan hızını düşürüp arttırabiliyorsunuz hızı veya buradan yavaş yapabiliyorsunuz. Ee, tekrarla aynı sahneyi tekrarlamak için kırp, buradan sağ sol kırpabiliyorsunuz videoyu. Yani gerisi fazla önemli değil. InShot uygulaması böyle arkadaşlar. Buradan kaydet. Videonuz kaydedildiğinde otomatikmen galerinize yükleniyor arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.